Eğer birinci yöntemi izlemediyseniz bu videoyu kapatın. Birinci yöntemi izleyin ve daha sonra bunu açın. Evet, birinci videodan sonra gelenler için tekrar hoş geldiniz. Şimdi benim kullandığım bu eklentiyi kullanan ve bunu yapan bir programı tanıtacağım. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Fakat ince kullanım detaylarını göstermek istiyorum. Furkan'ın bir eklentisi var. Pinterest kategorisinde konusu da var. Spam yapanlar için makaleli içerik yapma programı diye. Kendisinden programı satın alıp gördüğümde benim bu kullandığım eklentiyi kullandığını gördüm. Hoşuma gitti. Sadece biraz makale konusunda bu az önce size gösterdiğim gibi anlamlı makaleler ortaya çıkmıyor pek. Ama özgün bir makale yapısı ortaya çıkıyor. Sonra Skype üzerinden Furkan'a sorduğumda böyle böyle bir eğitim yapacağım dediğimde programın kendisinin ve içeriğinin görünmesini istemedi. O yüzden kendisini ve içeriğini burada mecburen mimleyeceğim arkadaşlar. Kapatacağım. Şöyle program burada. Bunu açıyorum. Şimdi programda arkadaşlar bir anahtar kelime girme kısmı var. Göremediğiniz için bunu sözlü anlatayım. Anahtar kelime girme kısmına bir anahtar kelime giriyorsunuz. Sistem olarak hemen sağdan text spinner var. Onu seçiyorsunuz ve oluştur diyorsunuz. Burada önemli olan girdiğiniz anahtar kelimenin her yayın için ortak şeyler içermesi. Örneğin ben saç stilleriyle ilgili kullanıcı çekeceğim. Pinterest'ten çektiğim resim saç stiliyle ilgili her şey olabilir. Gelinlik saç stili olabilir, saç kesimi olabilir, kıvırcık saç stili, kısa saç stili olabilir. Bu yüzden eğer bu programı kullanacaksanız anahtar kelime kısmına genel bir anahtar kelime yazın. Mesela saç stili için hairstyles ideas yazıyorum. Şu an siz göremiyorsunuz ama saç stili fikirleri İngilizce oluştur dedim. Oluştur dediğimde az önce yazdığımız tarzda bir makale oluşturuyor. Buraları mecburen kapatıyorum. Kopyalayıp yapıştırıyorum. Şu kısma gelip açayım. Heh. Şimdi açık görüyorsunuz. Burada binlerce çeşitlilik yaratan şekilde kelimeler sıralıyor ve cümleler oluşturuyor. Aynı bizim az önce yaptığımız gibi. Fakat bu çok daha fazla çeşitli oluyor. Yine bunu yapıştırdıktan sonra buraya mutlaka videomuzu bırakıyoruz.
Ve şu en alta şikayetçiysen Pinterest'te değil bana yaz. Temalı etiketimizi de yapıştırıyoruz. Kategori seç. Tikle. Save'le. Şimdi şunu durduralım bir. Çakışmasın. Bu bununla ilgili miydi? Değil. Şimdi bakalım bir saç stillerine girelim. Makale oluşmamış. Niye oluşmamış? Tahmin edin. Önceki videoda da bahsettiğim gibi, şimdi şu kısmı yine bir saniye. Çünkü önceki videoda da bahsettiğim gibi ben bunu her yaptığımda şu kısmı after content girmeyi unutuyorum. <laughs> Siz de unutuyor olabilirsiniz. Şimdi yenileyelim. Evet, gördüğünüz gibi oluştu. Şu da bizim eklediğimiz video oldu. Eklediğimiz yazı burada. Bu çok daha hızlı yapmanın bir yolu arkadaşlar. Yöntemi. Fakat kesinlikle birinci yöntemi tavsiye ediyorum. Bu ikinci yöntemde alakasız cümleler çıkabiliyor bu programda. Mesela şuna bakalım. Pin karakteristiği. Siyah kadınlar için saç modeli fikirleri. Bu siyah bir kadın değil ki. Yani bu ne kardeşim, bu alakasız içerik deyip yine şikayet etme ihtimali var. Bu Pinterest kullanıcısı biraz kıldır. Yapar yani. Ve şuna bakalım mesela. Ne demiş? Bu pini ben farklı yerlere 761 kez kaydedilmiş bu pin falan demiş. Ama buraya saç modeli görmeye, onun hakkında fikir almaya geliyor kullanıcı. Yine de ya yeter ki makale olsun. Ne olursa olsun. Ben böyle yazamam. Ben böyle uğraşamam. Yani benim vaktim yok, zamanım yok. Oldukça hızlı, otomatik yapmak istiyorum diyorsanız Furkan'dan gerekli programı satın aldıktan sonra ekleme aşamasında ekledikten sonra en sonuna şu şekilde videonuzu ve tagınızı yapıştırın. Eğer isterseniz orta kısımlara mesela şu kısım olabilir. Yine şu yayında mı yaptık? Şunda yaptığımız gibi fotoğrafı da koyabilirsiniz arkadaşlar. Hangisini yaptığımızı bulamıyorum şu an. <laughs> Şunda mı yapmıştık? Heh. Bu yöntem çok daha hızlı çalışmanızı sağlar. Yani bir sitede 10 kategori, 20 kategori giriyorsanız tek tek yazmak yerine bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Bizim kullandığımız eklentiye uyumlu olarak sonuç çıkartıyor. Kalın sağlıcakla.